Kıymetli dostlar, Peygamberler şehri Şanlıurfa'da ve şehrin de sembolü olan Balıklı Göl'deyiz. Balıklı Göl aynı zamanda Halilur Rahman Gölü olarak da isimlendirilir. Burası bazı araştırmacılara göre antik pagan tapınağına ait bir mekandır. Ancak yaygın olan inanca göre dönemin zalim hükümdarı Nemrut tarafından Urfa Kalesi'nden Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attığı ve atıldıktan sonra da mucizevi bir şekilde etrafının güllük gülistanlık olduğu bir yerdir. Hatta halk arasında yaygın inanca göre bu gölün içindeki balıkların Hazreti İbrahim'in ateşini yakan odunlar olduğuna ve mucizevi bir şekilde de balığa dönüştüğüne inanılır. Kıymetli dostlar, Balıklı Göl'ün kaynağı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığında düştüğü noktadan çıkan sudur. Ve bu ana kaynağın dışında Balıklı Göl'ün etrafında birkaç küçük kaynak daha olduğu anlatılmaktadır. Hazreti İbrahim'in yeşil ışıkla süslü olan ateşe atıldığı noktadan çıkan suyun dışındaki diğer küçük havuzu da gelin hep birlikte ziyaret edelim. Kıymetli dostlar, Balıklı Göl'e bağlı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma olayıyla da bağlantılı bir gölümüz daha var burada. Ayn Zeliha Gölü. Gelin hep birlikte orayı da ziyaret edelim. Kıymetli dostlar, Ayn Zeliha Gölü'ndeyiz. Burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten kurtulma mucizesini gördükten sonra ona iman eden Nemrud'un kızı Zeliha'dan sebep oluşmuş bir göl olduğuna inanılır. Ona iman ettiğini gören babası Kral Nemrut, kızını da aynı Hazreti İbrahim gibi ateşe atar ve onun diri diri yanmasını ister. Ancak Allah tarafından bir mucize gerçekleşir. Zeliha'nın ateşe atıldığı bu yer bir göle, odunlar da balıklara dönüşür. O günden sonra buraya Zeliha'nın gözyaşı anlamına gelen Ayn Zeliha Gölü denilmiştir.
Kıymetli dostlar, sizlerin de yolu Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya düşerse Balıklı Göl'e ve çevresine mutlaka gelin. Buraları ziyaret edin. Yapandan, yaptırandan, emeği geçenden Allah razı olsun.